Değerli işletmeler, değerli üst yöneticiler, girişimciler ve şirket sahipleri. Dijital kültür oluşturmanın diğer bir bacağı da dijital yönetim başlığıdır. Dijital yönetim başlığında aslında balık baştan kokar tabirinde olduğu gibi tepe yönetim, yönetim kurulları ve üst yöneticilerin aslında mental ve süreçsel anlamda zihinsel dönüşümünü sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü bu bir yolculuk demiştik. Dijital dönüşüm bir yolculuktur. Ekiplerin ve tüm paydaşların uzun soluklu olarak bu araçla beraber yaşayabilmesi ve dijital kültürü özümseyebilmesi için ciddi bir kararlılık, ciddi bir bilinç, ciddi bir planlama gerektirir. Bunun için de yaptığımız eğitim çalışmalarıyla, liderlik çalışmalarıyla dijital dönüşüme liderlik edecek şirket içindeki tüm üst yönetim ekibin daha fazla bu işe kanalize olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Hizmetimiz bu şekilde.